Burası altı Şubat depreminden en çok etkilenen illerden biri olan Adıyaman. Aradan altı ay geçmesine rağmen depremin yaraları hala sarılmış değil.
Depremde ne yaşadık? Korku yaşadık. Ev gitti, eşya gitti. Ortada kaldık. Ha, burada gelip bizi alıp buraya getirdiler. Su yoktu, bir şey yoktu. Ha, buraya gelip çadır verdiler. O da devlet çadırı değil, şirketin çadırı.
Günlük yaşam zorluklar içinde devam ediyor. Artan sıcaklarla beraber en büyük sıkıntı suya erişimde yaşanıyor.
Suyu kararı hiç olur mu? Her şey zaten su kullanıyorsun. Olmadı mı ne yaparsın? Biz de öyleyiz işte. Bak burada işte kıymıyoruz ha, bu kadar boşuna harcayak. Hep azar azar.
Su kamp alanlarına kamyonlarla taşınıyor. Ancak gelen kamyonların sayısı ve sıklığı azalmış durumda. Evlere şebeke suyu ise düzenli verilemiyor. Susuzluk en başta kadınları etkiliyor. Yemek yapmak, bulaşık ve çamaşır yıkamak gün geçtikçe zorlaşıyor. Çocuklar leğenlerde yıkanıyor, tuvalet ihtiyacı ise ilkel koşullarda gideriliyor.
Suyumuz temiz değil. İşte bunu kullanıyor. Bu da kesilir. Bir ayı var, bu da kesilir. Çünkü az, bizim suyumuz az. Bulaşıklarımızı bunu dışarıda yıkıyor. Tuvalette de şu pirketlerin arasına giriyor. Banyoyu da orada yapıyor. Çare yok.
Affedersin, ishal oluyorlar. Karın ağrısı, mide ağrısı, böyle baş ağrısı. Yaz günüdür, sıcak, temiz değil. Öyle işte.
Salgın hastalıklara dikkat çeken uzmanlar ise bu duruma bir çözüm bulamayan yerel yönetimleri eleştiriyor.
Şu an e, Adıyaman'da ciddi bir salgın hastalık, özellikle de çocuklarda, direnç grubunun düşük olduğu gruplarda e, ciddi salgın ve bulaşıcı hastalıklar artmış. Bunların en, en temel sebebi de bir hijyen ortamının olmaması, suyun olmaması, hijyen koşulların sağlanamamasından dolayı. Defalarca her platformda bizler dile getirmemize rağmen, şehrin halkı her yerde bunu dile getirirken maalesef yerel yönetimler bu konuda kulaklarını kapatmış, hiçbir eleştiri duymuyor.
Depremden etkilenen tüm yerlerde olduğu gibi Adıyaman'da da halk su sorununun çözümü için yetkililerin bir an önce harekete geçmesini bekliyor.